Bu araç aranıyor, aranıyor, aranıyor.
Biz mi aranıyoruz?
Tom elli dokuz konuşuyor.
Nasıl aranıyoruz abi?
Bu araç daha önce on seksenden kaçtı bende.
Gelin bakın kim aranıyor?
Biz mi aranıyoruz?
Tamam çekelim sağa bakın. Çektim sağda sağdayım ben.
Ben de tanımıyorum bu arada bunları.
Araçtan inmeyin inmeyin abi. Gelin benim arabaya.
Arkadaşlar e, merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Merhaba iyi günler.
Ben Paleto Bay Şerif Departmanı'ndan kıdemli Şerif Simon Ersin.
Tabii ki evet dinliyorum sizi.
Efendim e, daha öncesinde benim size bir e, dur ihtarıma uymamışlığınız var.
Kesinlikle olmadı.
E, bugün içerisinde oldu, hatta birkaç saat içerisinde.
Kesinlikle olmadı amirim. Ciddiyim bu arada. Başka bir araçla karıştırma ihtimaliniz. Arkada bir tane daha var.
Olumsuz bir plakanızı sorgulayabilir miyim izninizle?
Tabii ki sorgulayın. İmkan vermiyorum amirim.
Ne oldu ya, ceza mı yediniz?
E, plakanız, plakanız çıkmıyor ama.
Tamam işte amirim. Benlik bir sıkıntı yok yani.
Hayır, plakanız komple çıkmıyor.
Ben imk- imkan yok.
Aracınız tanımıyor.
Nasıl çıkmıyor amirim?
Bir araçtan alabilir miyim sizi?
Sorun vardır ya.
Alın buyurun. Parmak mı basayım?
E, aracınızın yok. Plakasını e, doğrulatamıyoruz.
Hmm, nasıl oluyor?
Niye?
Şimdi tablete bir parmağınızı basın.
Tabii ki.
Tamamdır.
Oğlum sana dedim yol, yolda gölgeler
Yan Bey.
Aynen.
Beyefendi arkamdan çekilir misiniz?
arabayı çalma diye.
Rica ediyorum.
Abi siz araçta kalın isterseniz sıkıntı yok ya.
Onlar araçta kalabilir, evet. Sadece sürücüyü alalım biz.
Biz memur memurlara asla şey yapmadık yani imkan yok. Her zaman saygı sevgi çerçevesinde yaptık işimizi.
Beyefendi buyurun. Buraya beyefendi. Beyefendi. Buraya efendim.
Yusuf Winslow doğru mudur?
Neyi soy
Araç geldiğinde bizi ezmesin diye.
Çok özür dilerim, yanlış karıştırdım o zaman. İsminizi... Heh, tamam, Yan. Ee, devletin memuruna hiç zorluk çıkarmadığınızı e, sicilinizden görebiliyorum.
Sihrimden görebiliriz ama aranmam falan yoktur imkan yok yani.
Aracınıza bakacağım. yirmi altı şimdi çık. Yalnız e, yok, çıkmıyor aracınız.
Plakanızı bana tekrar
Ya araç benim değil ya.
Plakanızın doğru olduğunuz emin misin? Ha, pla- araç sizin değil mi?
Başını okumanız yeter.
Yok.
Ama bu aracın sahibi kim? Plakası çıkmıyor çünkü.
Plakanız.
Johnny diye bir arkadaşım benim.
E, arkadaşınızı çağırabilir misiniz böyle? Yoksa aracı alacağız.
Arayayım.
Aracı mı alacaksınız?
Tom elli dokuz konuşuyor. Araç plakasında çıkan bir sorundan dolayı araç sahibini bölgeye çağırıyoruz. Biraz beklemeliyiz. E, sahte plaka şüphesi var şu an çünkü araçta.
Kendisi uyuyor amirim.
Amirim gözünüzün yağını seveyim.
Sahte plaka siyah oluyor mu ya?
Sahte plakamız olsa siyah mı olur, kaçar mıyız sizden?
Şöyle söyleyeyim bir dakika ama arkadaşlar bir dakika.
Kaçardık yani, anladınız mı?
Ee, şöyle söyleyeyim, plaka yirmi altı G H M değil mi? Doğru muyum?
Evet.
Plakanız çıkmıyor.
Tamam.
Amirim.
Hani hiç orada hani yirmi altı G M yazıyor, başka bir plaka çık.
Yanlış yazılmış da olur amirim, bilemiyorum.
Ama bu durumda ben bir şey yapamam.
Amirim.
Ben görevim gereği sahte plakadan dolayı işlem yapmak zorundayım.
Şimdi bak amirim. Amirim bu arkadaşlar bu arkadaşlar genç, yol yordan bilmiyorlar.
Amirim.
Biz seninle bir konuşalım mı? Ben
Bir dakika. Öncelikle daha rütbeli bir memurumuz var.
Amirim sen bir akşam
Kaptanımız, kendisiyle konuşun.
Efendim dayı.
yemeğe akşam yemeğe mi yemek istiyorsun?
Otelin oradaki yoldayız.
Ee, rüşvet mi teklif ediyorsunuz beyefendi, bana anlamadım.
Cebe abilerle olarak.
Ne rüşveti amirim, ne rüşveti ya, sen ne kadar şeysin ya.
Ya.
Motelin oradaki yola gel istiyorsan.
Alenen bana hani maddi destek yapacağınızı söylüyorsunuz.
Aa, nerede benim ağzımdan böyle bir şey çıkmadı amirim ya. İftira atıyorsun ya.
Silah silah gan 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 gan.
Aha.
Ne oluyor lan?